Pandemi sürecinde kan kaybeden ve nitelikli işgücü kaybı yaşayan turizm sektöründe kalifiye eleman sıkıntısı başladı. Kalifiye elemanlara sahip çıkılmadığını söyleyen Otel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği üyesi, Onursal Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni içini DİM TV'ye döktü.
Evet, bugüne kadar bildiğiniz gibi kesinlikle hep eleman işsizlikten bahsetmiştik 2 yıldan bu yana. Malum sizin medyanızda da diğer medya kuruluşlarımızda da haftanın 2 gününe yakın aşağı yukarı sürekli elemanlarımıza sahip çıkalım, askıdakileri çağırın, efendime söyleyeyim bize sahip çıkın gibi başlıklar atarak sık sık 2 yıldan bu yana haftanın neredeyse 2 günü bu sorunları dile getirdik. Elemanlarımıza sahip çıkalım, yoksa kaybediyoruz bu elemanları diye. Fakat biz 2 yıldan bu yana söylediğimiz hiçbir şeyi kimseye duyuramadık. Aslında duydular ama işlerine öyle geldi, duymazdan geldiler. Şimdi geldik, Rusya kapılarını açtı, Almanya kapılarını açtı. 1 Temmuz'a kadar hiç kimse eleman almadı, elemanları görmezden geldiler, emekçiyi görmezden geldiler. Başta özellikle işletmecilerimiz elemanları görmezden geldi, sahip çıkmadılar. Kalifiye elemanlarına da sahip çıkmadılar, normal elemanlarına da sahip çıkmadılar. Fakat insanların 2 yıl bir süre az bir süre değil. Elektriğini ödeyemedi, faturasını ödeyemedi, suyunu ödeyemedi, kiralarını ödeyemediler. Biz bu esnada, bu 2 yıllık süreç içerisinde bugünün yaşanacağını önceden avaz avaz tabiri caizse bağırdık, söyledik, yapmayın bunu dedik. Bakın sahip çıkın bu insanlara, bu insanlar bize lazım olacak dedik, gün gelecek dedik. Geldik o güne çattık. Şimdi bir anda kapılar açıldı, konuklar gelmeye başladı. Hemen şimdi olay tersine döndü.
Otellerin birbirini kazıklayıp, el altından 3-5 kuruş fazla vererek birbirinin elemanlarını çaldığını söyleyen Yeni, bunlar daha iyi günlerimiz diyerek isyan etti.
İnsanlar birbirinin elemanlarını çalmaya başladılar. Yani çalma diyorum, beni bağışlayın. Çünkü bu resmen böyle oldu. Şu anda işletmeciler birbirini kazıklıyorlar. Ne yapıyorlar? 3 kuruş kesenin ağzını açıp yan otelin elemanını transfer ediyorlar el altından. Aslında sorsanız onlar öyle bir şey yapmadıklarını söylerler. Fakat maalesef bu kesenin ağzını açmak şu saatte yan otelin elemanını transfer et demek. Bu perde altından bu anlama geliyor. Biz biliyoruz bunun ne anlama geldiğini. Dolayısıyla şu anda kalifiye personelle normal personel turizm sektörüne küstü gitti. %65'ini kaybettik kalifiye personelin. Yani yetişmiş personellerin %65'ini kaybettik. Sektörde şu anda %65, %75 açık var, personel açığı var. Neden? Bunun nedenini 2 yıldır söylüyoruz. Neden sahip çıkmıyorsunuz bu insanlara diye avaz avaz bağırdık. Şimdi ben onlara diyorum ki çok affedersiniz beter olun diyorum. Bakın açık açık söylüyorum, beter olun çünkü siz bunları hak ettiniz.
Biz burada bakın eleman temin edeceğiz diye departman müdürleri kendilerini paralıyorlar, parçalıyorlar. Nereden adam bulacağız, nasıl götüreceğiz diye. Bunun zararı kime? Yine turizme, yine bölge turizmine, yine ülke turizmine, yine bizler görüyoruz bunun zararını. Yani ülke olarak, ülke turizmi olarak bizler görüyoruz. Böyle mi olmalıydı bu? Nisan'da alsaydınız, Haziran'da alsaydınız, devletin verdiği o kısa çalışma ödeneğine katkı olarak 2 ay, 3 ayda siz sahip çıksaydınız bu insanlara kıyamet mi kopardı? Ben buradan sesleniyorum. Ne oldu şimdi? Nereye gitti bu kadar insan? Küstürdük. Sezonu terk ettiler. Hiç kimse kalmadı. Bakınız biz şu anda belirli Alanya dışındaki belirli bölgelerden, doğudan, güneydoğudan elemanlar geliyor. Dernek merkezimizde bu elemanları biz yine o oteller için eğitimler veriyoruz. İşbaşı eğitimleri veriyoruz. Eleman insan kaynakları şirketleri, temizlik şirketleri eleman getiriyor. Biz bunları bu şekilde otellerimize salmayın, biz zarar görürüz diyoruz. Ve biz yine gönüllü olarak o insanlara işbaşı eğitimlerini burada verip otellerimize öyle gönderiyoruz. Şimdi bu duruma düşmeli miydik biz? Ne olurdu insanlara sahip çıksaydınız, ne olurdu elemanlarınıza sahip çıksaydınız da bu duruma düşmeseydik, turizm bu kadar zarar görmeseydi. Ben bir kez daha buradan ikaz ediyorum, uyarıyorum, işverenleri uyarıyorum. Yapmayın, elinizde %40-45'lik bir eleman kaldı. Böyle devam ederseniz o geri kalan eleman grubunu da kaybedeceksiniz. Ve bundan sonraki yıllarda, bu iyi günlerimiz daha, bundan sonraki yıllarda, önümüzdeki sezonlarda İnanın bana çok büyük sorunlarla, problemlerle karşı karşıya geleceğiz. Şu anda turizmde çok büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntının kaynağı, asıl kaynağı işletmecilerimizdir. Hiç kusura bakmasınlar. Çalışanlarına, emekçilerine sahip çıkmadılar. Çalışanlar dayanamadı. Sektörü terk etti. İşsizlik bir yandan, açlık bir yandan, zamlar bir yandan, herkes bir yandan gelince sosyal patlamanın eşiğine geldi ve insanlar bağına, bahçesine, tarlasına döndü gittiler. Böyle olmamalıydı. Bir kez daha söylüyorum. Lütfen elinizde kalanlara sahip çıkın ve bu işe kalıcı bir çözüm bulun diyorum.